Şey, hangi kanal verecek? Bu çok eski bir gelenek. Öteden beri, dededen beri devam eden bir şey. Bu körüğü rahmetli babam yaptı bunu. Kendi el yapımı. Ondan önce vardı, eskiydi. Bu babamın kendi el yapımı körüğümüz.
Evet, kırk yıldır demir ustalığı yapıyorum. Yani babadan oğula devam eden bir süreç yani. Bu ocağın önemi burada böyle balta yapıyoruz, sıcak demircilik yapıyoruz. Milletin ihtiyaçlarını karşılamak için bu işleri görüyoruz yani. Yani bu bölgede, bölgemiz evet, ki sistem körükle devam ediyor.
yetmiş iki yaşındayım. Benim çocukluğumdan beri bu körüğümüz devam eder. Babam, babam bu meslek.
Şimdi bu ocağın önemi burada böyle balta yapıyoruz, sıcak demircilik yapıyoruz.
Sıcak demirci.
Mesela milletin ihtiyaçlarını karşılamak için bu işleri görüyoruz yani.
Sen de vur yavaş yavaş.
Burası. Yani bu bölgede, bölgemiz, abi dur. Bölgemiz orman bölgesi olduğu için burada genelde baltayla çalışıyorlar. Bu baltaları da biz yapıyoruz yani. Belki tarım aletlerinin tamamı benim elimden çıkıyor desem doğru yani. Bu ocak aşağı yukarı hani babadan oğula hesap edersen elli doksan yıllık bir süreci var. Eski sistem körükle devam ediyor.
yetmiş iki yaşındayım. Benim çocukluğumdan beri bu körüğümüz devam eder. Babam, babam bu meslek.
Babadan oğula devam eden bir meslek sürecindeyiz yani şu anda.
Bana bakma abi.
Bunlar hep yapıldığı için gelen.
Şimdi babamın yanında çalışmaya başladım. Halen de devam edeyim, yaş altmış iki. Babamla çalıştım. Babamdan sonra işi e, öğrendikten sonra, yetiştikten sonra kendim devam ettim. Yeni çırak yetiştiremedim. Şu anda kapanmaya yüz tutmuş meslekler listesinde, yani bunu devletimiz de buraya kapanmaya yüz tutmuş meslekler listesinde bana rapor verdiler. Evet, şimdi bu körüğü de o yaptı. Gördüğünüz şu örs de onun bize olan hatırası. Hatta hatta ki şimdi şu, şimdi şöyle bir şey ki şu çekiç dahi babamın hatırası.
Şu malzemeler
Diğerlerini kullansam bile bunu
bir, bir zaman beraber çalıştık. Ondan sonra ben bıraktım. Ben gurbetteyim. Ama yine de yaz yaz gelip burada biradere bazen yardım ederim. Öğretemedik. Çünkü talep eden olmadı. Peki. Hep değişik işler yaptılar. Onun için öğretemedik. Bu meslek yaşadık. Bu meslek bize esas bu köylüye lazım olan bir yer. Hani biz yapsak bile tüm çevre köyler faydalandı. Hani bizim yegane şeyimiz bu. Daha çok kazma, kürek, hani balta, kalay işi hepsini de yaptık burada. Bazen oluyor ki ufak tefek araba tamiri de yapıyoruz, kaynak işleri. Bu yöreye özel olarak. Onun suyunu, selini. He.
yapışını çekme.